Merhaba, bugün özellikle Eurolarla alakalı sormuş olduğunuz güncel Eurolar hangisi? Hangi Euroları alırsak elimizde kalmaz ve bozumunda sıkıntı yaşamayız? Onun bilgisini iletmeye çalışacağım. Öncelikle 500 Euro'dan başlayalım arkadaşlar. Bu görmüş olduğunuz 500 Euro. 500 Euro'nun şu yukarı kısmında tarihi yazar. 500 Euro'nun tarihi 2002 güncel tarihi şu an için. Ve şu an bankalarda genel itibariyle alımı pek gerçekleşmiyor. Bazı şubeler hiç almıyor. Bazı şubelerin sık çalıştığınız şube varsa belki alabilirler diyebilirim. Çünkü çok fazla sahtesini yapıyorlar ve rakam olarak da fazla olduğu için şu an bozumunu yapmak istemiyorlar. ATM'den yatırımını gerçekleştirebilirsiniz ama 500 Euro'yu özellikle dövizcilerden almamanızda fayda var diyebilirim. Bunun yanı sıra 200 Euro'ya geçelim şöyle. 200 Euro'nun eskisi şu altta olan arkadaşlar eski olan Euro, üstte olan Euro da yeni olan Euro. Biraz daha küçük farkındaysanız ve bunda şöyle özellikle dikkat etmeniz gereken yeni tarihle şu köşede yeni tarihe yazar. 2009 sonrası, 2019 sonrası yeni tarihtir. Özellikle belirtmek istiyorum. Eskisinin ise tarihi şu ortada yazar. Onda da eski tarih 2002 olarak geçer 200 Euro'da. Yani yeni tarih olarak 2019 sonrasında bu Euroları alırsanız elinizde kalmaz. 100 Euro için yine benzer bir durum söz konusu. Aşağıda kalan eskisi büyük olan, yenisi küçük olan, yukarıda kalan ve tarihi yine şu köşede uçta yer alır. 2019 sonrası olarak yer alır. Şöyle köşede görüyorsunuz. Eskisi de bu şekilde ve ortada yer alıyor. Şu şekilde tarih 2002 şeklinde. Bunu da eskisini almazsanız yenisini alırsanız bozumunda sıkıntı yaşamazsınız. Çünkü 6 ay süreyle geçmeyebilir arkadaşlar. Sıkıntı yaşarsınız. 50 Euro için de benzer bir durum söz konusu. 50 Euro aşağıdaki eski, yukarıdaki yeni. Boyutları aynı fakat yine tarih bazında köşede tarihleri yazar. Bunda 2017 sonrasında güncel tarihleri vardır. 2017 sonrası alınabilir. 50 Euro'nun yenisi bu şekilde arkadaşlar. Eskisi de bu şekilde. Teslim alırken buna dikkat etmenizi, yatırımlarınızı yaparken bu şekilde yapmanızda fayda var diyebilirim. 20 Euro için yenisi bu şekilde, eskisi 20 Euro şu alttaki gibi yer alıyor. Tarihler yine köşede yer alıyor. Burada da 2017 sonrası yer alıyor yeni de. Eskide yazan 2002 sonrası, eski olan 2002'yi almamakta fayda var. Rengi biraz daha mavi bunun. Dikkat ederek almanızda fayda var diyebilirim. 10 Euro için benzer bir durum söz konusu. Eski 10 Euro altta yer alıyor. Yeni 10 Euro üstte yer alıyor. Yeni 10 Euro'da yine köşede tarih yer alıyor. Bu şekilde 2015 sonrası güncel alınabilir. Bir sıkıntısı yoktur. Küçük, kırmızı, bu birazcık daha pembe. Eskisi olan da bu şekilde pembe euro olarak yer alıyor. Bunu almamanızda fayda var diyebilirim. Elinizde kalabilir. Aman diyeyim diyorum arkadaşlar.
5 euro için de söyleyebileceğim. Yenisi bu şekilde üstte yer alıyor. Eskisi de altta yer alandır. Eskisi birazcık daha açık renk, açık tonda yer alıyor. Boyut olarak aynı. Yenisinin köşesinde tarihi yazıyor. 2015 sonrası yeni tarih olarak kabul edilebilir. Yenisi bu şekilde yer almakta. Eskisi de bu şekilde satımı gerçekleşiyor. Bunlar şu an için geçiyor. Herhangi bir sıkıntı yok. Fakat alırsınız, elinizde kalır. O nedenle almamanızda fayda var diye demek istemek için özellikle bu videoyu hazırladım arkadaşlar. Bu şekilde dikkat ederek yatırımlarınızı gerçekleştirirseniz çok daha faydalı yatırımlar yapmış olursunuz. Euro için diyebileceğim. Bu şekilde yine detaylı bilgilendirmelerim olacak. Bazı küçük eurolar bu arada bankalarda geçmiyor. Bazı şubelerinde, Kuveyt Türk'ün örnek veriyorum, şubesinde küçük 5 euro 10 euro almıyorlar. Daha çok 20 ve katlarını alırız diyorlar. Bazı şubelerinde böyle bir enteresan tavrı var. Buna da dikkat etmenizde fayda var diyebilirim. Elinizde küçük eurolar varsa bütünlemenizde fayda var. O şekilde elinizde tutmanızda fayda var diyebilirim. Bu şekilde bilgileri iletmek istedim. Yine detaylı bilgilendirmelerim olacak. Orada görüşmek üzere arkadaşlar. Herkese sağlıklı, bereketli, bol kazançlar diliyorum.